Madrid'den ayrılıyorum. Şu an Barselona trenini bekliyorum. Bu arada Atocha istasyonu inşaat halinde. Çatıda çalışan işçiler. Burada vinç, altyapı çalışmaları sürüyor. Pencerenin hemen arkası bu şekilde. Trenimizi beklediğimiz alan. Bilet fiyatları çok ciddi değişiyor. Gelmeden önce baktım. on yirmi yedideki tren otuz altı euroydu. Buraya geldim. doksan euro civarında bir fiyat çektiler. Ben de onu kabul etmeyip on bir yirmi yedi trenine biniyorum. on bir yirmi yedi treni yaklaşık elli euro civarında. Uçaklarda olduğu gibi platform numaraları var. üç, dört, beş gidiyor ileriye doğru. Hangisine yanaşıyorsa tren ondan trene doğru aşağı iniyoruz. Trenler aşağıdaki platformlara gelip yolcularını alıyorlar. Buradaki platformdan trenimizi takip edebiliyoruz. Treni beklemeye devam. Bu on yirmi yedi diyor ama bizimki on bir yirmi yedi. Saat on biri geçiyor. Evet, şimdi platforma indim. Vagonuma doğru gidiyorum. Burası böyle bir istasyon. Üstü açık. Bayağı soğuk. Böyle çok bavulla gitmek gerçekten bu tür seyahatlerde yoruyor. altıncı vagona bineceğim şimdi. Hadi bakalım, vagona bindik. Şu trenlere ne zaman binsek böyle kargaşa oluyor biletlerde. Abicim amma gürültü yaptınız ya. Tam otuz sene sonra Barselona'ya geldim. Şimdi gezmeye başlıyorum. Barselona'ya gelip otele yerleşene kadar acayip maceralar yaşadım. Neyse, o kısımları şimdilik atlayacağım. İnanılmaz kalabalık Barselona, konferanslar falan olduğu için otellerde doluluk oranı yüzde doksan dokuzlarda, böyle bir sıkıntıyla geldik. Madrid'den sonra burası açık havasıyla karşıladı bize. otuz sene önce geldiğimde yine bu cadde üzerinde kalmıştım. Diagonal Caddesi. Yolun üstünde portakal ağaçları da var.
Yine buradaki mağazadan metal C D'leri almıştım doksan altı yılında. Tam iş çıkışı saatlerine denk geldik. Diagonali kesen caddelerden biri. Şimdi Barselona'ya ilk geldiğimde kaldığım otelin de yanından geçiyorum. Burada kalmıştık. Bir bayi toplantısına gelmiştik Hilton'da. Barselona'da artık hava yavaş yavaş kararıyor. En azından Barselona'da Madrid'deki gibi dondurucu bir soğuk hava yok. Gece karanlıkta çok güzel görüntüler olmuyor ama yine de ilginç bulduğum şeyleri eklemek istiyorum. İspanya'da en çok ilgimi çeken şeylerden biri çok fazla köpek gezdiren insan var. Bir de şimdi gösterebilirsem bu Diagonal Caddesi'nde insanlar koşuyor devamlı. İşte geliyor işte bir kısım. Yani böyle bir ortama ilk defa rastladım. Bu durum burada sanki bir moda olmuş gibi. Barselona'ya çok yanlış bir zamanda geldik aslında. Çünkü fiyatlar korkunç pahalı. Bugünlerde kongreler var Barselona'da ve yaklaşık doksan beş bin kişi gelmiş dışarıdan. O yüzden Madrid'e göre fiyatlar çok çok daha pahalı. beş Şubat iki bin yirmi altı sabahı Barselona'da yürümeye başladım. Burada otelimize yakın bir tane üniversite hastanesi var. İlk önce onu gösteriyorum. Onun yanından şimdi Nou Camp'a doğru yürüyorum. Hastanenin bahçesinin yanındaki cadde. Burada da Barcelonalıların yaşadığı evler.
Ve karşıda Barselona'nın stadı göründü. Nou Camp stadının yakınlarında böyle bir alan var. Burası bir devlet dairesi. Şimdi onun da bahçesinin içine girdim. Her taraftan inşaat sesleri geliyor. Barselona'da bir devlet dairesi alanı. Yine burada da çeşmeler var. Diğer İspanya şehirlerinde olduğu gibi. Nou Camp'ta da bir tadilat var. Vinçler üstünde. Haritaya bakıyorum. Buraya devlet dairesi diyor. Burada bu alanın bir haritası da var. Hem hastane hem üniversitenin olduğu bir alanmış burası. Tabii yeni binalar yapılınca burası biraz daha tarihi olmuş. Mesela bu bina Pavelló Central binası. Yine burada da binalar ve içinde çalışan insanlar var. Bu alanda farklı farklı heykeller de mevcut. Evet, bu devlet dairelerinin girişi de cadde üzerinde burası. Hemen Nou Camp stadının yanı. Koskoca stadın adı da Spotify oldu. Spotify Camp Nou. Burada da inşaat tabelaları var. Barselona'nın müzesi, kafesi hepsi burada. Bu taraftan daha net görünüyor. Her tarafı inşaat halinde. Barselona'nın ilk futbolcuları diyebiliriz. Stadın çevresi de bu şekilde. Yağmurumuzu buraya da getirdik. Stadın ana giriş kapısını buldum. Buradan giriliyor. Burada bir store var ama kapalı. Yine yanda da gişeler var. Evet, Barselona'nın stadını da yüksek bir noktadan çekiyorum. Buraya bu şekilde genç grupları da geliyor.
Adamlar ticari hale getirmişler stadın bu kısmını. Müze biletleri satılıyor. Yağmur şiddetini arttırınca şimdi Barselona kafenin içine girdim. Orada oturuyorum. Bazı masaları şimdiden rezerve etmişler. Arkada stat da görünüyor ama stadın durumu şu şekilde. Barça kafede bir kahve içmedim demem. Evet, şimdi kafeden çıkıyorum. Burada müze girişi var. Adamlar böyle bir ticari alan yapmışlar stadın yanında. Buradaki caddedeki otoparklar hep boş. Muhtemelen maç günü buralar tıklım tıklım oluyor. Barselona stadından çıktıktan sonra yeni otele yerleştik. Şimdi Diagonal Caddesi boyunca tekrar yürüyorum. Şu an yağmur da yağmıyor. Çok güzel bir hava var. Bu bina da bin dokuz yüz on sekiz yılında yapılmış. Binanın yan kısmı da bu şekilde. Gerçi yanındaki binalar da hemen hemen aynı tarz yapılmış. Heykeller şehri Barselona. Barselona'nın her tarafında bu tür binalar görebiliyorsunuz. Diagonal Caddesi Barselona'yı boydan boya kesen bir cadde. Dümdüz denize kadar iniyor. Şimdi bu denizaltının olduğu yerden Diagonal Caddesi'nden ayrılıyorum. La Sagrada Familia'ya giden caddedeki evler.
La Sagrada Familia'ya iyice yaklaştım. Bu arada burada yeşil bir papağan var beni karşılayan. Daha önce görmüş olsam da dünyada gezilecek yerlerde ilk sıralarda olan La Sagrada Familia'ya yaklaşıyorum. İnsanlar TikTok videosu çekiyor. Evet, La Sagrada Familia. Bir de şuraya bir çevre düzenlemesi yapsalar iyi olur. Çamur içinde yerler. La Sagrada Familia'nın çevresi çok kalabalık. Burada da Torreski heykeli var. Dünyanın dört bir yanından gelen insanlar La Sagrada Familia'nın önünde fotoğraf çektiriyor. Hafta içi bir saatte bile oldukça kalabalık çevresi. Gaudi'nin bu muhteşem eserinin önünde videom olmazsa olmazdı. Arkadaş sanatını icra ediyor. Biraz da farklı açıdan çekiyorum yine La Sagrada Familia'yı. otuz sene sonra La Sagrada Familia'yı tekrar ziyaret ediyorum. La Sagrada Familia'nın yanında metro istasyonu da var. İnsanın baktıkça video çekesi geliyor.
Her tarafından farklı görüntü var. Kolay kolay ayrılınacak bir eser değil. Böyle okul grupları da gelip La Sagrada Familia'yı ziyaret ediyorlar. Bayağı kalabalık bir grup. La Sagrada Familia karşısında Kentucky Fried Chicken yiyoruz. La Sagrada Familia'nın karşısında Hard Rock Cafe de var. Hava biraz açtı. Açınca koşucular yine çıktı sokağa. Adamların oturduğu apartman La Sagrada Familia ile komşu. La Sagrada Familia olur da Gaudi'nin bir anıtı olmaz mı? İşte burası da Gaudi'nin anıtı. Antonio Gaudi. La Sagrada Familia ve Gaudi'yi Alan Parsons Project'in albümünden duymuştum seksenli yıllarda. Anıtın başında olduğu caddede burası Gaudi Caddesi. Biraz da bu açıdan gösteriyorum La Sagrada Familia'yı. Bu kadar La Sagrada Familia görüntüsü yeterli herhalde. En üstte de M T yazıyor. Yani Murat Tarman ismini de koymuşlar. İleride Casa Batlló var. Burası da Gaudi'nin bir eseri. İnsanlar balkonuna çıkıp fotoğraf çektiriyorlar. Burası da turistik noktalardan biri. Barselona'da işe giden taklidi yapan bir arkadaş. Bulmadan birkaç dakikadır böyle duruyor ya. Hiç kıpırdamıyor. Bravo yani. Yok abi, adam kıpırdamamaya and içmiş.
Evet, şimdi de Katalonya Meydanı'na geldim. Barselona'nın en ünlü meydanı. Her tarafım güvercinlerle kaplı. Kızın üzerine konuyor güvercinler. Güneşli bir ortamda buraya denk gelmem de çok iyi oldu. Bu meydanı resmen kuşlar istila etmiş durumda. Burada kuşlar Türkiye'deki kedilerin yerini almış gibi. Güvercin nüfusu en kalabalık olan meydandır herhalde burası. Barselona'da aksiyonlar bitmez. Şimdi de meydanda piyano çalan bir arkadaş. Tabii video çeken herkesin önünden geçmiş oldum. Barselona adının hakkını veriyor. Tam meydanın altında metro bağlantısı da var.
Her köşe başında sanatçılar var Barselona'da. Buradaki bina da hava sıcaklığını gösteriyor. Şu anda yedi derece. kırka kadar çıkıyor. Burası da Hotel Catalonia Katedral. Katedrale yaklaşıyorum. Katedralin olduğu meydana da geldim. Buralarda da yani böyle incik boncuk satan tiplemeler var. Yine katedralin önünde de gitar çalan bir arkadaşımız var. Barselona Katedrali ve çevresi. Burası da müzenin avlusu. Frederic Mares Müzesi. Bu kısımda katedralin yanında dar sokaklar var.
Właśnie chciałam do takiego sklepu wejść, ale nie mogę.
Perquè amb els links que em vas passar se m'obren a internet i és una merda.
Tam kilisenin çanı çalarken şöyle bir şekil çizmişler buraya da. Yine katedralin yakınında tür boş alanlar da var. Barselona'nın eski sokakları. Arkadaş kendi kapısına şey yapıyor. Bir de burada büyüğü var. Bu arkadaş daha büyük yapmış. Bu mağazada ünlülerin tuvalet halini gösteriyorlar. Yeni bir fikir ama hani bana hiç cazip gelmedi. Yine bir alana çıktık. Burada da metro girişi var. Buradaki metro istasyonu Jaume. L dört hattı geçiyormuş. Eski kısımlarda yerleşim yerleri. Yürüye yürüye artık deniz kıyısına da geldik. Böyle bir istakoso heykelimiz var. Kristof Kolomb'un heykelinin olduğu yere de geldim şimdi. Bu kısımdan Diagonal'e doğru Rambla Caddesi başlıyor.
Heykele iyice yakınlaştım. Bu şekilde. Artık yavaş yavaş hava kararıyor. Bugünkü videomu da burada noktalıyorum. Ama Barselona'dan videolar eklemeye devam edeceğim. Videoyu bitirdim. Şimdi denize doğru yürüyorum. Bu sefer Atlantik Okyanusu değil, Akdeniz.